Biliyor musunuz? altmış yaşından sonra vücudumuzda sessiz sedasız ama çok önemli bir değişim başlıyor. Eskiden rahatça yaptığınız işler, torunlarınızla koşuşturmak ya da sadece market alışverişi bile size neden daha zor geliyor diye düşündünüz mü? Hiç sabah yataktan kalkarken hissettiğiniz o ilk ağrı. Uzun yürüyüşlerden sonra bacaklarınızdaki yorgunluk. Bunlar aslında yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası gibi görünse de altında yatan derin bir gerçek var: kas kaybı. Evet, doğru duydunuz. Bilimsel adıyla sarkopeni dediğimiz bu durum. otuzlu yaşlarımızdan itibaren yavaş yavaş başlar ve altmışından sonra hızlanarak hayat kalitemizi derinden etkiler. Kol kaslarınız incelir, bacaklarınız eskisi kadar güçlü taşıyamaz sizi. Bu sadece estetik bir sorun değil. Aynı zamanda düşme riskini artıran, günlük bağımsızlığımızı tehdit eden, hatta metabolizmamızı yavaşlatan ciddi bir durum. İlerleyen yaşlarda basit bir düşüş bile çok daha ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Değil mi işte bu noktada? Sanki bu kaderimizmiş gibi kabul etmek zorunda değiliz. Bu videoda kaslarınızı yeniden inşa etmenize, gücünüzü geri kazanmanıza ve en önemlisi, hayatınızın tadını doyasıya çıkarmanıza yardımcı olacak doğanın bize sunduğu güçlü bir destekten ve onunla birlikte uygulayabileceğiniz basit ama etkili alışkanlıklardan bahsedeceğim. Belki de yıllardır aradığınız o sır bu videonun sonunda sizi bekliyor. Öyleyse hazırsanız bu yolculukta bana eşlik edin ve videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgiyle karşılaşacaksınız. Peki, bu kas kaybı gerçeğiyle nasıl başa çıkabiliriz? Cevabı aslında düşündüğünüzden çok daha basit ve hayatınızın bir parçası haline getirebileceğiniz alışkanlıklarda yatıyor. İlk olarak, kaslarımızın yapı taşı olan proteinden bahsetmek istiyorum. Protein, vücudumuz için adeta bir inşaat malzemesi gibidir. Kasların onarılması, yenilenmesi ve güçlenmesi için olmazsa olmazdır. Yaş aldıkça vücudumuzun protein ihtiyacı gençlik yıllarımızdan çok daha farklı bir hal alıyor. Eskiden belki öğle yemeğinde az protein alsanız da vücudunuz bunu tolere edebilirdi. Ama şimdi durum böyle değil. altmış yaşından sonra kasların protein sentezleme yeteneği azalıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani aynı miktarda proteini yeseniz bile vücudunuz onu eskisi kadar verimli kullanamıyor. Bu yüzden de daha fazla proteine ihtiyacımız oluyor. Peki ne kadar? Genelde her öğünde yeterli miktarda protein almak çok önemli. Sabah kahvaltısında haşlanmış yumurta, peynir, bir dilim tam buğday ekmeği gibi basit seçimler bile güne güçlü başlamanıza yardımcı olur.
Öğle yemeğinde bir kase mercimek çorbası ya da kuru fasulye gibi baklagiller. Akşam yemeğinde ise ızgara balık, tavuk göğsü veya az yağlı kırmızı et tercih edebilirsiniz. Sadece et ve balık değil, yoğurt, kefir gibi süt ürünleri de harika protein kaynaklarıdır ve aynı zamanda bağırsak sağlığımıza da iyi gelirler. Örneğin, bir kase yoğurdun üzerine biraz ceviz ekleyerek hem protein hem de sağlıklı yağ alabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan protein alımını gün içine yaymaktır. Tek bir öğünde çok fazla yemek yerine, her öğünde dengeli bir şekilde protein almak, kaslarınızın sürekli beslenmesini sağlar. Mesela, bir oturuşta koca bir biftek yemek yerine, gün içinde ara öğünlerde bir avuç badem, bir dilim peynir veya bir bardak ayran tüketmek çok daha akıllıca olacaktır. Özellikle iştahınız azaldığında veya diş sorunları yaşadığınızda katı yiyecekleri tüketmek zorlaşabilir. İşte bu noktada protein açısından zengin ama sindirimi kolay gıdaları tercih etmek hayat kurtarıcı olabilir. Örneğin, sebzeli köfteler, balık, buğulama. Etli sebze yemekleri hem doyurucu hem de besleyicidir. Yemeği sadece bir zorunluluk olarak görmek yerine, kaslarınızı beslediğinizi ve gücünüzü artırdığınızı düşünerek yaklaşırsanız, bu süreç çok daha keyifli hale gelir. Protein sadece kaslarınız için değil, aynı zamanda bağışıklık sisteminiz için de çok önemlidir. Hastalıklara karşı direncinizi artırır. Yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Yani güçlü kaslar sadece fiziksel bağımsızlık değil, genel sağlığınız için de bir kalkan görevi görür. Protein alımını artırmanın bir diğer ayağı da kaslarımızı kullanmaktır. Hiç kullanılmayan bir kas en iyi proteinle bile güçlenmez. Kaslarımızı tıpkı bir bahçedeki çiçekler gibi düşünün. Sulamazsanız, gübrelemezseniz ve ilgilenmezseniz solar giderler. Kaslarımız da böyledir. Düzenli egzersiz kas liflerini uyarır ve onlara büyüme ve güçlenme zamanı sinyali gönderir. Bu, illa spor salonuna gitmek ya da ağır kilolar kaldırmak anlamına gelmez. Hayır, tam aksine. Sizin için ulaşılabilir ve güvenli olan hareketlerle başlayabiliriz. Örneğin, günde yirmi otuz dakika hafif tempolu yürüyüşler yapmak.
Bacak ve kalça kaslarınızı çalıştırır, evde merdiven çıkıp inmek, bir sandalyeden kalkıp oturmak, hafif dumbbell'larla veya su şişeleriyle kol egzersizleri yapmak. Bunlar bile kaslarınız üzerinde büyük fark yaratır. Önemli olan, kaslarınızın biraz zorlandığını hissetmektir. Ama asla ağrı duymamalısınız. Her hareketi yavaş ve kontrollü yapmak, doğru formu korumak önemlidir. Unutmayın, burada hedefimiz vücut geliştirmeci olmak değil, günlük yaşamımızda kendimize yeterli olmak, bağımsızlığımızı korumak ve düşme riskini azaltmaktır. Bir fizyoterapistten veya uzman bir egzersiz eğitmeninden yardım almak, size özel bir program oluşturmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, düzenli ve istikrarlı olmak, yoğun olmaktan çok daha değerlidir. Haftada üç dört gün, yarımşar saatlik hafif egzersizler bile kaslarınızın canlanmasını sağlar. Bu hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınız için harikadır. Egzersiz, kan dolaşımınızı hızlandırır, ruh halinizi iyileştirir ve kendinizi daha enerjik hissetmenizi sağlar. Şimdi bu ilk adımları attığımıza göre, sırada kaslarınızı besleyecek o doğal destekten bahsetme zamanı. Şimdi gelelim kas yapımında bize inanılmaz bir destek sağlayacak o doğal takviyeye, protein tozu. Sakın protein tozu deyince aklınıza vücut geliştiriciler ve sporcular gelmesin. Hayır, bu takviye. Özellikle altmış yaş üzeri bireylerin günlük protein ihtiyaçlarını kolayca ve etkili bir şekilde karşılamaları için harika bir yoldur. Az önce bahsettiğimiz gibi, yaşla birlikte iştahımız azalabilir. Çiğneme zorlukları yaşayabiliriz ya da sindirim sistemimiz eskisi kadar güçlü çalışmayabilir. İşte bu noktada protein tozu adeta bir can simidi gibidir. Protein tozları sütten veya bitkisel kaynaklardan elde edilen saf proteinlerdir ve vücut tarafından çok hızlı bir şekilde emilirler. Bu sayede kaslarınızın ihtiyacı olan yapı taşlarını anında alırlar. Peki hangi tür protein tozunu seçmeliyiz? Genellikle peynir altı suyu proteini, yani whey protein. En popüler olanıdır çünkü kaslar tarafından çok hızlı kullanılır. Ancak süt ürünlerine hassasiyetiniz varsa veya vegan besleniyorsanız, bezelye proteini, pirinç proteini gibi bitkisel bazlı seçenekler de mevcuttur. Önemli olan, katkı maddesi içermeyen, doğal ve güvenilir bir markayı tercih etmektir.
Protein tozunu kullanmak ise çok basittir. Sabah kahvaltısında yoğurdunuza karıştırabilir, meyveli smoothie'lerinizin içine ekleyebilir veya sadece suyla karıştırıp içebilirsiniz. Örneğin, bir bardak suya bir ölçek protein tozunu ekleyip iyice çalkaladıktan sonra ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Tadı hoşunuza gitmezse içine biraz meyve, yulaf veya bal ekleyerek daha lezzetli hale getirebilirsiniz. Unutmayın, protein tozu bir sihirli değnek değil. Ama düzenli egzersizle birleştiğinde kaslarınızdaki değişime inanamayacaksınız. Sadece kas yapımına yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda tokluk hissi verir. Kan şekerinizi dengeler ve böylece gereksiz atıştırmalıkların önüne geçerek kilo kontrolünüze de destek olur. Yani aslında kaslarınızı güçlendirirken genel sağlığınıza da önemli katkılar sağlıyor. Bu doğal desteği kullanmaya başlamadan önce her zaman olduğu gibi doktorunuza danışmanızda fayda var. Özellikle kronik bir rahatsızlığınız varsa veya ilaç kullanıyorsanız. Doktorunuz sizin için en uygun protein miktarı ve türü konusunda size rehberlik edecektir. Şimdi kaslarımızı güçlendirirken asla ihmal etmememiz gereken diğer önemli alışkanlıklara geçelim. Dördüncü alışkanlık, yeterli su içmek. Su, hayatımızın ve sağlığımızın temelidir. Kaslarımızın yüzde yetmiş beşi sudan oluşur ve yeterli su alımı, kasların düzgün çalışması, besin maddelerinin taşınması ve atık ürünlerin vücuttan atılması için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça susuzluk hissimiz azalabilir. Bu yüzden düzenli olarak su içmeyi unutmamalıyız. Günde en az sekiz on bardak su içmek hedeflerimiz arasında olmalı. Yanınızda sürekli bir su şişesi bulundurmak. Çay ve kahve gibi içecekler yerine suya öncelik vermek. Yemeklerden önce bir bardak su içmek gibi küçük alışkanlıklar bile büyük fark yaratır. Susuz kalmak, yorgunluğa, kas kramplarına ve hatta konsantrasyon kaybına neden olabilir. Özellikle egzersiz yaparken veya sıcak havalarda su tüketimimizi artırmayı unutmayın. Su içmek sadece kaslarımızı değil, cildimizi, sindirim sistemimizi ve genel enerji seviyemizi de olumlu etkiler. Vücudumuzdaki her hücre suya ihtiyaç duyar. Dolayısıyla bu basit ama etkili alışkanlığı hayatınızın bir parçası haline getirmek genel sağlığınız ve kas gücünüz için paha biçilmezdir. Beşinci alışkanlık ise kaliteli uyku. Uyku, vücudumuzun kendini yenilediği, onardığı ve güçlendiği zamandır.
Özellikle kaslarımız, gün içinde yıpranan liflerini uyku sırasında tamir eder ve büyür, yeterli ve kaliteli uyku almadığımızda. Kas iyileşmesi yavaşlar. Büyüme hormonu üretimi azalır ve ertesi gün kendimizi yorgun ve halsiz hissederiz. altmış yaşından sonra uyku düzeni değişebilir. Ancak yine de her gece yedi dokuz saat kaliteli uyku almak için çaba göstermeliyiz. Yatağa her gün aynı saatte gitmek. Yatmadan önce kafein ve alkolden kaçınmak. Yatak odasını karanlık, sessiz ve serin tutmak. Uyku kalitemizi artırmaya yardımcı olur. Yatmadan önce hafif bir esneme veya gevşeme egzersizi yapmak. Ilık bir duş almak da uykuya geçişi kolaylaştırabilir. Unutmayın. Kaslarınızı besleyen ve egzersizle uyardığınız kasların gerçek büyümesi ve güçlenmesi uyku sırasında gerçekleşir. Son olarak, altıncı ve en kapsamlı alışkanlık dengeli ve çeşitli beslenme. Protein çok önemli olsa da vücudumuzun sadece proteine ihtiyacı yoktur. Vitaminler, mineraller, sağlıklı yağlar ve lif açısından zengin bir beslenme, kas sağlığı ve genel iyilik halimiz için hayati öneme sahiptir. Renkli sebzeler ve meyveler antioksidanlarla doludur. Bu da hücre hasarını azaltır ve iyileşmeyi hızlandırır. Tam tahıllar enerji sağlar. Sağlıklı yağlar zeytinyağı, avokado, fındık gibi ise hormonal dengeyi destekler ve iltihabı azaltır. Akdeniz diyeti gibi dengeli beslenme modelleri tüm bu besinleri bir araya getiren harika bir örnektir. Haftalık yemek planları yapmak, farklı renklerde sebzeler ve meyveler tüketmek, işlenmiş gıdalardan ve aşırı şekerden uzak durmak, beslenmenizi zenginleştirecek adımlardır. Örneğin, salatalarınıza bolca yeşillik, domates, salatalık ekleyebilir. Ana yemeklerinizin yanına buharda pişirilmiş sebzeler koyabilir veya ara öğünlerde bir avuç fındık, badem veya taze meyve tercih edebilirsiniz. Unutmayın, vücudumuz bir bütündür ve tüm bu alışkanlıklar birbirini destekler. Sadece proteine odaklanmak yerine tüm besin gruplarından yeterli miktarda almak, kaslarınızın ve tüm vücudunuzun en iyi şekilde çalışmasını sağlar. Bu alışkanlıkların hepsi bir araya geldiğinde kaslarınızı sadece korumakla kalmayacak, aynı zamanda yeniden inşa etmeye başlayacaksınız.
Şimdi bu bilgileri nasıl bir araya getireceğimize ve günlük hayatımıza nasıl adapte edeceğimize bakalım. Evet değerli dostlar, bu videoda altmış yaşından sonra kaslarınızı nasıl yeniden inşa edebileceğinizi, gücünüzü ve bağımsızlığınızı nasıl geri kazanabileceğinizi detaylıca konuştuk. Hatırlayın, kas kaybı bir kader değil, aksine üzerinde çalışabileceğimiz, değiştirebileceğimiz bir durumdur. İlk olarak, her öğünde yeterli miktarda protein almanın önemini vurguladık. Yumurta, yoğurt, balık, tavuk, kırmızı et ve baklagiller gibi doğal kaynaklardan gelen proteinler kaslarınızın yapı taşlarıdır. Ardından kaslarımızı harekete geçiren, onları güçlenmeye teşvik eden düzenli ve hafif egzersizlerden bahsettik. Unutmayın, ağır kilolar kaldırmak değil, düzenli olarak kaslarınızı çalıştırmak esastır. Günlük yürüyüşler, merdiven çıkmak, sandalyeden kalkıp oturmak bile harikadır. Ve tabii ki kas yapımında bize inanılmaz bir kolaylık sağlayan o doğal destekten, protein tozundan bahsettik. Protein tozu, özellikle iştahınız azaldığında veya yeterli proteini besinlerden alamadığınızda harika bir alternatiftir. Süt bazlı veya bitkisel seçenekleriyle smoothie'lerinize veya yoğurdunuza karıştırarak kolayca tüketebilirsiniz. Ancak kullanmaya başlamadan önce her zaman doktorunuza danışmayı unutmayın. Sonrasında kaslarımızın düzgün çalışması için hayati önem taşıyan yeterli su alımından bahsettik. Günde sekiz on bardak su içmek sadece kaslarınız için değil, tüm vücudunuz için elzemdir. Ve tabii ki kasların kendini onarıp güçlendiği sihirli zaman olan kaliteli uykunun önemine değindik. Her gece yedi dokuz saatlik dinlendirici bir uyku, kaslarınızın toparlanması ve büyümesi için vazgeçilmezdir. Son olarak da vitaminler, mineraller, lif ve sağlıklı yağlarla zengin, dengeli ve çeşitli bir beslenmenin genel sağlığımız ve kas gücümüz için ne kadar kapsamlı bir rol oynadığını ele aldık. Unutmayın, vücudumuz bir bütündür ve bu alışkanlıkların hepsi birbirini destekleyerek sizi daha güçlü, daha enerjik ve daha bağımsız bir yaşama taşır. Bu söylediğim adımlar size belki ilk başta çok gelebilir ama önemli olan küçük adımlarla başlamak ve istikrarlı olmaktır. Her gün bir önceki günden daha iyi olmaya çalışın.
Belki bugün bir bardak fazla su içersiniz, yarın on dakika daha fazla yürürsünüz. Sonraki gün kahvaltınıza bir yumurta daha eklersiniz. Bu küçük değişiklikler zamanla büyük farklar yaratacaktır. Kendinize karşı sabırlı olun ve bu yolculukta kendinizi destekleyin. Göreceksiniz. Çok kısa bir sürede enerjinizin arttığını, kaslarınızın güçlendiğini ve günlük işlerinizi daha rahat yapabildiğinizi fark edeceksiniz. Torunlarınızla daha rahat oynayacak, market poşetlerini daha kolay taşıyacak, bahçenizde daha keyifli vakit geçireceksiniz. Kısacası, hayatınızın kontrolünü yeniden ele alacaksınız. Unutmayın, yaş sadece bir sayıdır ve her yaşta güçlü, sağlıklı ve mutlu olmak sizin elinizdedir. Bu videodaki bilgilerle ilgili düşüncelerinizi, kendi deneyimlerinizi veya aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında benimle paylaşmayı çok isterim. Sizin geri bildirimleriniz benim için çok değerli. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğen butonuna basmayı ve daha fazla faydalı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece bu önemli bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Hep birlikte daha sağlıklı, daha güçlü ve daha mutlu bir yaşam sürmek dileğiyle. Her yaşta hayatınızın en güzelini yaşayın. Kendinize iyi bakın.